Bazen hayat sesini alır insanın, ne söyleyeceğini, nereye gideceğini, hatta ne hissettiğini bile bilemez olursun. Ama Mevlana der ki, karanlığa sövme, bir mum yak. Belki de çözüm bağırmakta değil, küçük bir ışık yakmakta. Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Kendini sakladığın her an, biraz daha uzaklaşıyorsun içindeki insandan. İzin ver, kalbin konuşsun. İzin ver, kendi gerçeğin seni bulsun. Her şey olması gerektiği anda olur. Bu cümle, gecenin karanlığında bile omzuna bir el gibi dokunur. Çünkü bilirsin, hiçbir şey gecikmedi. Sen de gecikmedin. Hayat seni tam vaktinde büyütüyor. Ve der ki Mevlana, uyan artık. Çünkü güneş kapını çalıyor. Bugün yaşadığın her duygu, her kırılma, her çaba yarın seni bambaşka bir yere taşıyacak. Belki yavaş ilerliyorsun. Belki kimse görmüyor. Ama unutma, kendini inşa edenler sessiz çalışanlardır. Şimdi bir nefes al, gözlerini kapat ve hatırla. Senin içinde hala yürümek isteyen bir yol var.